Amına kodumun oyunu. Bir manayla aldığı skill daha doğrusu. Öyle diyeyim.
Ne oluyor oğlum?
Maymun kitabı yıktı kanka.
Bu adamların bu kadar push yapamaması lazım ya. Cidden çok garip ya. Şuna bak abi.
Ben replay izleyeceğim bu arada. Replay'i de beraber izledim değil mi? Team Replay ta.
Replay izlenecek bir oyun değil. Mantığı yok.
Ha karşı nasıl kaç mana veriyor onu merak ettim. Mana nasıl gidip gidiyor bunlara? Nedir bu ya?
Bak bitti amına koyayım, nasıl ya?
Asker bas abi, asker bas. Abi asker bas. Adamın hero'su yok amına koyayım. Terk etmiş.